Türkiye'nin bir numaralı yabancı danışmanlık şirketi Modum Danışmanlık'tan herkesi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Her zaman olduğu gibi yine doğru bilgilerle karşınızdayım. Ben Hülya Taş. Değerli izleyenler, bu yayınımızda yine geçtiğimiz hafta sizler tarafından en çok sorulan sorulara cevap vermeye çalışacağım. Her zaman olduğu gibi yine bilgi dolu bir video olacak. Bu nedenle videomuzu sonuna kadar dikkatlice izleyin. Eminim ki merak ettiğiniz birçok sorunun cevabını bu videoda bulacaksınız. Ayrıca bu videoda çok önemli tavsiyelerim de olacak. O nedenle bu videoyu yakın çevrenize mutlaka paylaşın. Değerli izleyenler, bizim ofis olarak en çok yaptığımız işlemlerden bir tanesi de Özbekistan'dan, Kırgızistan'dan, Azerbaycan'dan, İran'dan ve Türkmenistan'dan her türlü apostilli belgeyi Türkiye'ye getirmek. Türkiye'deki resmi dairelerde işlem yaparken sizden ülkenizden temin etmeniz gereken apostilli doğum ve bekarlık belgesi, sabıka kaydı ya da boşanma belgesi istenilebilir. Bu belgeler daha çok Türk vatandaşlığına başvuru, Türk vatandaşları ile evlilik ya da boşanma, Türkiye'de doğan çocuklarınıza kimlik çıkartma, ikamet izni veya vize işlemleri sırasında istenilmekte. Bu belgeleri almak için ülkenize gitmenize gerek yok. Özellikle Türkmenistan'dan ihtiyacınız olabilecek her türlü apostilli belgeyi mümkün olan en kısa sürede ekonomik fiyatlarla bizim aracılığımızla alabilirsiniz. Bunun için bizimle iletişime geçmeniz yeterli. Bu kısa hatırlatmayı yaptıktan sonra sorularınızın cevaplarına geçebiliriz. Haydi başlıyoruz. Türkiye'de çalışma izniyle çalışan yabancılar ülkelerine dönerken ödenen S G K primlerinizi geri alabilir miyiz diye çok soruyor. Değerli izleyenler, beş bin beş yüz on sayılı Sosyal Sigortalar Kanunu'na göre yabancı çalışanlar Türkiye'de kendi adlarına ödenmiş sigorta primlerini geri alamazlar. Türk Sosyal Güvenlik Sistemi'nde hem Türklerin hem de yabancıların ödenen S G K primlerini geri iade edilmesine ilişkin bir uygulama bulunmuyor. Fakat Türkiye'nin yirmi sekiz farklı ülkeyle ikili sosyal güvenlik anlaşması bulunuyor. Vatandaşı olduğunuz ülke ile Türkiye arasında ikili bir anlaşma varsa, Türkiye'de adınıza ödenmiş S G K primlerini kendi ülkenizde saydırarak emekli olabilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, Türk vatandaşlarıyla dini nikah evliliklerinden çocuğu olan yabancılar çocuğumuza nasıl kimlik çıkartabiliriz diye çok soruyor. Birazdan bu çok sorulan sorunun cevabına da yer vermeye çalışacağım. Ama önce güncel gelişmelerden anında haberdar olmak ve sorunlarınıza çözüm bulmak için hemen şimdi kanalımıza abone olun ve bildirimleri açın, açın ki habersiz kalmayın. Sevgili izleyenler, şimdi bu çok sorulan sorunun cevabına gelince öncelikle bir Türk vatandaşı babadan resmi evlilik dışı çocuğunuz dünyaya gelmişse çocuğunuzun Türk vatandaşı olabilmesi için ülkenizden ya da konsolosluğunuzdan legalize veya apostil edilmiş bekarlık belgesi almanız gerekiyor. Bu belgede hangi tarihler arasında bekar olduğunuzu açıkça belirtmelisiniz. Çocuğunuzun babası sizin bekar olduğunuzu gösteren belge ve hastaneden alınan doğum raporuyla birlikte nüfus dairesine başvuru yaptığınızda sizin ikamet izniniz olsun ya da olmasın fark etmez, çocuğunuza Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartı düzenlenecektir. İşlemler aslında çok kolay ve basit. Fakat ülkenizde hala evli görünüyorsanız veya çeşitli nedenlerden dolayı bekarlık belgesi alamıyorsanız işte o zaman çocuğunuza kimlik çıkartmanız bir hayli zor olacak.
İşte o zaman da bu büyük problem ancak mahkeme yoluyla çözülebilir ki biz size her konuda olduğu gibi bu konuda da yardımcı olabiliriz. Değerli izleyenler, yabancı uyrukluysanız, Türk vatandaşından olma bir çocuğunuz var ve ona Türkiye Cumhuriyeti kimliği çıkartmak için ülkenizden bekarlık belgesi almakta problem yaşıyorsanız, ki bu sorunu en çok Türkmenistan vatandaşları yaşıyor. Biz videomuzun başında da söylediğim gibi Türkmenistan'dan, Özbekistan'dan, Kırgızistan'dan, Azerbaycan ve İran'dan bekarlık belgesi almanıza ve akabinde çocuğunuza kimlik çıkartılması noktasında size yardımcı olabiliriz. Bunun için ofisimize gelmeniz yeterli. Sevgili izleyenler, sırada yine çok sorulan bir sorunun cevabı var. O da şu. İkamet izni başvurumu yaptıktan sonra başvurumun sonuçlanmasını beklemeden yurt dışına çıkarsam sorun yaşar mıyım sorusunun cevabı. Değerli izleyenler, bu çok sorulan sorunun cevabı şöyle. İkamet izni başvurunuzun olumlu değerlendirebilmesinin ön koşullarından bir tanesi de ikamet izni başvuru esnasından sonuçlanma aşamasına kadar Türkiye'de bulunmanızdır. İkamet izni başvurusu yaptıktan sonra başvurunuz sonuçlanmadan Türkiye'den çıkış yaparsanız değerlendirme sürecinde Türkiye'de olmadığınız için başvurunuz reddedilebilir. Ama başvurunuz olumlu sonuçlanmışsa kartınız siz teslim edilmesini beklemeden çıkış yapabilirsiniz. Ayrıca ikamet izni başvurunuzu Türkiye'de olmadığınız bir tarihte yurt dışındayken yapar ki aslında sistem buna izin vermiyor. Hani oldu da sistemsel bir sorun yaşandı ve başvuru yapabildiniz. Türkiye'ye geldiğinizde randevu günü evraklarınızı göç idaresine teslim etmeye gittiğinizde başvurunuz iptal edilir. Değerli arkadaşlar, tapu amaçlı ikamet izinlerinin düzenlenmesinde yapılan değişiklikten de biraz bahsetmek istiyorum. Mayıs iki bin yirmi iki önce değerinin bir önemi yok. Türkiye'de bir konut aldığınızda tapu amaçlı ikamet izni alabiliyordunuz. Artık bu değişti. Tapu amaçlı ikamet izni alabilmek için İstanbul, Ankara, Bursa, İzmir, Antalya gibi otuz büyük şehirde en az yetmiş beş bin dolar, küçük şehirlerde ise en az elli bin dolar değerinde bir konut satın almanız gerekiyor. Tabi satın alınacak konutun da şehirlerin yabancı kotası da olan mahallelerinde olmaması gerekiyor. Öte yandan mal sahibine elli bin dolar veya yetmiş beş bin dolar verdim, tapuyu aldım, şimdi gidip ikamet izni alayım demek de yok. Tapu amaçlı ikamet izni alabilmek için tapu alım aşamasından ikamet izni alım aşamasına kadar çok fazla detay var. Bu detaylara burada girmeyeceğim çünkü konu oldukça karmaşık. Herhangi bir konuta kapora vermeden önce ofisimize gelirseniz işlemlerinizin doğru düzgün ve sorunsuz ilerlemesi noktasında size yardımcı olabiliriz. Kıymetli dostlar, bir videomuzun sonuna geldik. Yakında farklı konularda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Varsa sorularınızı bize çalışma saatleri içerisinde arayabilir, danışmanlık hizmetlerimizden yararlanabilirsiniz. Bu arada videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın.